İyi akşamlar. Türkan Güler'in odasını öğrenebilir miyim?
Bir saniye bekleyin lütfen.
Harun? Geleceğini tahmin ettim. Çok düşüncelisin ama gerçekten gerek yoktu.
Sizi merak ettim.
Merak edilecek bir şey yok. Araman yeterliydi. Annem gayet iyi.
Yine de geçmiş olsun demek istiyorum.
Harun lütfen. Ayrıldığımız için zaten üzgün. Onun daha fazla üzülmesini istemiyorum. Hem sadece biz değil. Eda da mahvediyor annemi. Bugün kavga etmişler. Onun yüzünden düşüp bayılmış. Ölebilirdi de.
Peki Melda, nasıl istersen. En azından uğradığımı söylersen sevinirim.
İyi akşamlar, bir şey soracak.
Evet. Tolga?
Ha, tamam. Geçmiş olsun. Durumu nasıl?
Merak etme, şimdi iyi.
Merhaba.
Ama Eda'ya biraz kızgın. Onu eve götürürsen çok sevinirim.
Eda yukarıda değil mi?
Evet, annemin yanında.
Tamam.
Anlayışın için çok sağ ol Harun. Şirkette görüşürüz. Hadi gel.
Harun gelmiyor mu?
Hayır, biz ayrıldık.
Ne? Ayrıldınız mı?
Ne yaparsan yap. Eda'ya ulaşamayacaksın Harun.
Efendim.
Eda, konuşamayacağını biliyorum. Sadece dinle.
Evet, annem iyi, teşekkürler.
Konuşmamız lazım Eda.
Evde bekleyeceğim seni.
Tamam. Söylerim. Teşekkürler. İş yerinden arkadaş. Geçmiş olsun diyor.
Tolga gelmeyecek mi kızım?
Birazdan gelir baba. İşi uzamıştır.
Gel Tolga.
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Türkan annem nasılsınız?
Sağ ol evladım, iyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Sağ olun. Duyunca öyle üzüldüm ki. Ama iyi gördüm sizi.
Hı hı.
Harun'a haber verdiniz mi? Niye gelmedi o?
Baba, biz ayrıldık.
Ne? Bu da nereden çıktı?
Yürümeyeceğini anladık baba. Olmadı.
Çocuk oyuncağı mı bu?
Yol yakınken bitmesi daha iyi Cemil. Ya evlenip ayrılsalardı?
Hem nişan bunun için değil mi zaten?
Hepiniz biliyordunuz yani, öyle mi? Neler oluyor? Neler oluyor Melda? Ne zamandır gizliyorsunuz bunu benden?
Baba, bunları daha sonra konuşsak. Hem annem...
Tamam. Sonra konuşacağız.
Kerem arıyor. Al anneciğim sen aç. Meraktan mahvolmuştur.
Alo oğlum.
Alo annem. Nasıl oldun?
İyiyim oğlum, çok şükür.
Geçmiş olsun anneciğim.
Hadi dayı ya.
Ya, dur. Ahtapota benzer benim bir halim mi var yavrum?
Çocuklar ne yapıyorlar?
İyi iyi. Burada her şey yolunda anne.
Dayı tatlı yapacak mısın?
He. Şekerli ekmek yapacağım.
O ne ya?
He. Ekmeğin üzerine şeker ekliyoruz. Sonra da afiyetle yiyoruz yavrum. Anneciğim. Vallahi herkes çok mutlu burada. Ama bir an önce iyileşip eve dönsen iyi olur.
Tamam tamam, hadi hepinizi öpüyorum.
Biz de seni öpüyoruz anne.
Dayı ben çok acıktım.
Tamam yavrum. Biter şimdi.
Nereye bitiyor ya? Daha patatesleri yeni attım.
Oo, o en kolayı. Hemencecik pişer.
Ben gidip patatesleri bakayım.
İyi hadi bakayım oğlum. Televizyonda tarif ederlerken ne kadar kolay görünüyor halbuki. Onu alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Hop pişiriyoruz. Sonra sıcak domates sosuyla servis yapıyoruz. Sen ne diyorsun da? Bakalım biz edebiliyor muyuz?
Hadi dayı çok acıktım ya.
Çatlama kızım. Olacak işte şimdi, tamam.
Dayı yangın! Yangın var dayı!
Ne diyorsun oğlum? Sen gelme.
Allah! Aman! Lan ne olacak lan?
Eda, iyi görünmüyorsun. Her şey yolunda mı?
İyi değilim Tolga.
Bugün ne oldu anlatmak ister misin?
Annem beni onunla görmüş. O yüzden bu halde. Benim yüzümden.
Bak belki de en iyisi ona her şeyi anlatmak. Evli olmadığımızı, bebeğinin babasının aslında Hakkı olduğunu söyleyelim. O zaman birlikte olmanıza karşı çıkmaz.
Hayır, olmaz.
Niye? Artık bu oyunu sürdürmenin ne anlamı var? Yoksa yine seni yüzüstü mü bıraktı?
Hayır, ondan değil.
Niye peki?
Çünkü annem de babam da bunu kaldıramaz. Onlara her şeyin sahte olduğunu söyleyemem.
İyi ama eninde sonunda öğrenecekler.
Israr etme ne olur.
Tamam Eda. Peki. Israr etmiyorum. Soru da sormuyorum. Hadi eve gidelim. Çok bitkin görünüyorsun. Biraz dinlenmen gerek.
Ben gelemem Tolga. Onunla konuşmam lazım. Sonra konuşuruz. Geldiğin için sağ ol. Görüşürüz.
Neden seni bu kadar mutsuz eden bir adam peşinden gidiyorsun ki? Neden mi? Bir de soruyorum.